Din konusunda terminoloji üretmek caiz mi? Yoksa Kur'an ve sünnetin belirttiği terimler dışına çıkmamak mı lazım? Mesela din adamı, din görevlisi, din büyükleri gibi tanımları nasıl buluyorsunuz?
Din adamı, herkes dinin adamıdır. Dinin adamı olmadıktan sonra ne işe yararsın yani? Ondan sonra mesela evliya. Herkes Allah'ın evliyası olmak zorunda. Allah'ın düşmanı olacak haliniz yok ya. Her Müslüman Allah'ın velisidir. Kur'an-ı Kerim bunu böyle bildiriyor. Ama insanlar Cenab-ı Hakk'a diyor, Ya Rabbi sen bilmezsin, aslında sen dostun şu şu kimselerdir diyor. Haşa. Kendi kafalarına göre bir evliyalık tanımı yapıyorlar. Bakıyor ki Müslüman adamlar benim bu, ben bu tanıma girmem. Mümkün değil. E karşı tarafta yalan söylemiyor ya, kesin kendisi böyledir diyor. Ondan sonra onu göklere çıkarıyor. Ondan sonra ne diyor din adamı? Din görevlisi. Ha, din görevlisi meselesi tabii camilerde görevli. Onda bir şey yok. Evet. Yani cami görevlisi belki daha güzel bir ifade olur. Ha, din büyükleri. Din büyükleriyle ne kastediyorsanız, yani bunu iyi bilen insanları kastediyorsanız, tabii elbette ki e, bilgi diğer rütbelerden daha üstün bir rütbedir. Ama insanlara manevi makamlar veriyorsanız kendi kafanızda bu olmaz. Yani bilgisinden dolayı saygı duyduğunuz başka, kişilere manevi makamlar vermek başka. Herkesin cehenneme gitme hürriyeti vardır. Bunu kimin kullandığını nereden bileceksin? Sen kendine göre elinden gelen iyiliği yaparsın. Ama netice ne olur? Yani insanlara olağanüstülük tanımamalıyız. Olağanüstülüğü yok. Herkes insandır. Herkes hata yapabilir. Herkesin şeyi vardır. Belli bir seviyesi vardır.